Evet sevgili izleyicilerim, işte yeni yıl geldi. Efendim işte zamlar geldi. Yani ücretlere zamdan daha çok ürünlere zam daha çok geldi. Millet işte maaşına, ücretine zam beklerken ürünlere daha çok zam geldi. Şimdi zaten yılbaşı gelmeden önce de marketlerde etiketler değişmeye başlamıştı. Fakat görüyoruz ki şimdi etiketlerde cinlikler var. Yani biz bunu daha önce de konuşmuştuk. Gidiyorsun rafta alıyorsun şu fiyat, efendim kasadan geçiyor bu farklı fiyat. Yani bunu da fark edemiyorsun. Tabii sen almışsın, oradan hızdan geçiyor. Efendim poşetine koyuyorsun, evine gidiyorsun. Belki fark etmiyorsun bile. Ha fark edersen de onu izaha çalışıyorlar. Ha öyle oldu böyle oldu falan. Ha sana onu düzeltse bile o kurnazlık cezasız kalıyor. Şimdi o gün yine gittik bir marketten malzeme alacağız. Etikete bakıyoruz. Etiket orada. Alıyorsun geliyorsun, sonra bakıyorsun ki üzerinde başka bir etiket daha var. Yani iki tane etiketi yan yana koymuşlar. Aynı ürün. Fiyatlar farklı. Sen bunu alıyorsun, bundan geçiyor kasadan. Nasıl olacak bu? Ha bunu yakaladın. Cezası var mı? Yok. Ne yapacaksın? Şimdi biliyorsunuz 3 harfli marketler var. 3 harfli marketler bir ara ne yapmışlardı? WhatsApp grubu kurmuşlardı. Bütün fiyatlar aynıydı. Sonra dediler ki böyle olmaz mı? Bütün markette aynı fiyat olur mu? Yani birkaç kuruş bari fark etse dediler. Birkaç gün fark etti. Şimdi yine hepsi aynı. Sonra ne oldu? Devlet dedi ki hop bir dakika olmaz. Biz tarım kredi kooperatif marketleri kuracağız dediler. Kurdular. Ne oldu? Fiyat fark etti mi? Tarım kredinin fiyatları 3 harfli marketin fiyatından daha yüksek. Şimdi gidiyorsun yan yana marketler. Yani o eski klasik marketlerden alışveriş var. Tarım kredinin mağazasında alışveriş yok. Neden? Oradaki personel biraz daha hantal. Efendim fiyatlar daha yüksek. Koy malın fiyatlarını. Sen malın fiyatını biliyorsun. Diyor ki ne işte efendim tarladan buna geliyor, markette bu oluyor. Tarım kredide olmasın. Geliyorsun bakıyorsun sebze meyve efendim piyasadan, çarşıdan, manavdan, marketten daha pahalı. Mamuller, paketli daha pahalı. Olur mu böyle? Birçoğu zaten devlet üretimi. Ondan sonra işte dert yanıyoruz etiketlerden, zamlardan, fahiş fiyattan falan. Yani bir şey hani piyasadaki o zam, fahiş fiyat farkını kırmak için tanzim satış diyelim ben tarım kooperatiflerine. Orada da fiyatlar yüksek arkadaşlar. Onun için tarım kooperatifleri belki diğer marketler gibi de çalışmıyor. Yani bir baba yiğidin çıkıp bunlara ciddi ciddi böyle gerçek el atması lazım. Yoksa oradan çıkıp konuşmayla veya hareket çekmeyle olmaz. Yazık günah, o kadar kira verin, orada personelin çalışıyor veya vesaire cari giderlerin var. O mallar da orada çürüyor. Yani 3 kuruş ucuza verse Tarım Kredi'nin marketlerinde, raflarında mal kalmaz. Niye yapmıyorsunuz arkadaşlar? Yani siz de mi WhatsApp grubuna dahil oldunuz?